Arkadaşlar selamün aleyküm. Herkese hayırlı günler dilerim. Bu videomda sizlere telefonlarımızda sanal RAM nasıl artırılır bundan bahsedeceğim. Arkadaşlar sanal RAM e, işlevsel olarak RAM'e yardımcı olan bir eklenti. Gerçekten RAM'i taklit ediyor ve RAM'e fiziksel olarak katılmıyor ama bir destek olarak görev yapıyor. Yani e, mesela dahili depolamanıza hafıza kartı takmışsınız gibi düşünün. RAM'de de ek bir RAM alanı açıyorsunuz. Ama arkadaşlar e, rootsuz uygulamalar işe yaramaz. Muhakkak root, root lazım. Rootsuz yaptığınız işlemler sadece e, telefonun hafızasını gasp etmiş olur. Arkadaşlar ilk olarak indireceğimiz işlem Swapper. E, bunu indireceğiz. Play Store'dan var ama e, biz bunun premium'unu indirmemiz lazım arkadaşlar. E, öncelikle buraya gelip Swapper bu şekilde aratıyoruz. Arkadaşlar Swapper Root. Buna giriyorsunuz ve şuradan ok kısmına basın ve aşağı gelin. Buradan ee, şu gördüğünüz sürüm en güncel sürümdür. Şimdi burada yapmamız gereken bunu indirmeyeceğiz. Çünkü bu premium olmadığından sadece beş yüz on iki megabaytlık bir e, kullanım hakkı kotası veriyor. Arkadaşlar bunu internet üzerinden e, A P K dosyasını indirin. Yani Swapper e, A P K Premium bu şekilde yazın ve Play Store uygulamasında gördüğünüz sürümle aynı olduğundan emin olun. İnternetimiz mi çekmiyor acaba? Arkadaşlar gör, e, A P K ses ben buradan indirmiştim ve gördüğünüz gibi en son sürüm bir nokta üç nokta sıfır. Bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Download dediğinizde e, indirme kısmını buradan yapın. Sonra e, indirdiğimizi artık farz ederek uygulamamıza giriyoruz. Arkadaşlar kesinlikle kök izni lazım. Yani root olmazsa olmaz. Şimdi arkadaşlar normalde e, eğer normal Play Store'dan indirirseniz beş yüz on iki megabayttan daha fazlasını geçirmenize izin vermez. Bu üstteki kısım telefonunuzdan e, eğer telefonunuzda boş yer varsa iki gigabaytlık bir boş alanı gasp ediyor ve e, bunu sanal RAM olarak telefonunuza bağlıyor. Ama bu bağlama işlemi rootsuz çalışmaz. Ve bu alttaki gördüğünüz arkadaşlar buna yüzde yüz yapın. Bu telefonun bu alanı kullanmasına e, izin vermedeki önceliğini yüzde yüz demek. Yani e, bunu ne kadar çok arttırırsanız telefon o kadar çok bu RAM'i de dahil edip kullanmaya özen gösterir. Buradaki işlem telefonu yeniden başlattıktan sonra artık değişim tamamen gerçekleşecek. Bu uygulamanın bir güzelliği, e, isterseniz telefonun kendi hafıza deposundan iki gigabayt yemesini sağlayabilirsiniz. İsterseniz hafıza kartınızdan e, iki gigabayt yemesini sağlayabilirsiniz.
Benim e, telefonumda yer olduğu için ben telefonun kendi hafızasını seçtim. Arkadaşlar bu kısımda Create Swap diyor. Yani e, takası gerçekleştir, takası yarat, takası oluştur daha doğrusu. Buna bastığımız anda e, diyor ki iki gigabaytlık bir alan, yani iki bin megabaytlık bir alanla alan e, sanal RAM olarak kullanılacak diyor. Takas gerçekleştirilsin mi diye soruyor. Buna evet diyoruz. Sonrasında başlıyor arkadaşlar. E, rootsuz uygulamaları indirdiğiniz zaman evet hani belli bir hafızayı gasp edip sanki sanal RAM'miş gibi yapıyor ama telefona bağlamıyor. Sadece hafıza gasp ediyor, bilginiz olsun. E, bu kısımda ok diyorsunuz ve gerçekleştirildi. Arkadaşlar aşağıda gördünüz. Bu giderek artıyor. Bunu yavaş yavaş kullanmaya başlıyor ama bu işte, bu aşamadan sonra muhakkak telefonu yeniden başlatın. Ama yeniden başlatmadan önce şu aşamaları gerçekleştirelim. Arkadaşlar uygulamanın kararlı çalışabilmesi için e, telefonumuzun arka planda bu uygulamayı kapatmaması için pil kısmından, pil tasarrufu kısmından kısıtlama yoku seçin. Bu fark etmez. Xiaomi'de, Samsung'da tüm ayarlarda pil kısıtlama ile ilgili ayarlamalar var. Kısıtlama yoku seçin arkadaşlar. Ve hatta anlayan arkadaşlarıma tavsiyem e, sistem uygulaması haline getirin. Root'la, root'la beraber hani sistem uygulaması haline getirilebiliyor uygulamalar biliyorsunuz. Bununla ilgili de yakın zamanda video çekeriz inşallah. Ee, o zaman çok daha kararlı, stabil ve telefonun kendi hafız, kendisine ait bir hafıza gibi çalışır. Ve bu şekilde de hiçbir sorun olmaz. Arkadaşlar kaldırmak istediğiniz zaman da Delete Swap'a bastığınız andan itibaren e, gasp ettiği iki gigabayt alanı boşaltıp tekrardan o sizin e, telefonunuzun hafızasına aktarılıyor. Arkadaşlar bu kısımdan artık çıkabiliriz. Bir kullanmadan önce bir de kullandıktan sonra hafızanızı takip edin. Benimki otuz sekiz gigabayttı. Ee, kullanılan alanım şu anda kırk gigabayt olmuş. Siz de bunu fark edeceksiniz ama bunu sanal RAM olarak bağlıyor. Bu, bu aşamada arkadaşlar telefonumuzu yeniden başlatıyoruz. Arkadaşlar yeniden başlattıktan sonra artık uygulamamız etkin bir şekilde çalışmaya başlıyor. Görüyorsunuz. Toplam iki bin, iki bin e, megabaytlık kapasitemizden şu anda yedi yüz megabayta yakını kullanılıyor. Bu daha çok artabiliyor, daha çok azalabiliyor. Artık duruma göre görevini yapıyor. Arkadaşlar ben e, yeniden başlatmadan önce e, aynı zamanda uygulamayı telefonumun sistem uygulaması haline getirdim. Gördüğünüz gibi kaldırılamaz vaziyette. Yani Play Store'dan Play Store ile aynı konumda şu an telefon için. E, normalde biliyorsunuz üçüncü taraf uygulamalar da şu şekilde kaldır seçeneği hep vardır. Ama e, Bu şekilde sistem uygulaması yaptığınız zaman ve pil kısıtlamasını kapattığınız zaman uygulama gerçekten çok etkili, kaliteli, e, güzel bir şekilde muhakkak çalışacaktır. Siz de bunun farkını muhakkak göreceksiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olup videomu beğenirseniz sevinirim. E, herkese hayırlı günler dilerim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.